Arkadaşlar selamun aleyküm. Bir videoda daha beraberiz. Bahçemizde bayağı bir çok gülümüz var. Bazı videolarımızda görmüşsünüzdür. Isparta gülünden kan çiçeğine kadar hepsi var. Turuncu, ebruli, pembe, kırmızı hepsi var. Bu güllerimiz zamanı geldiği zaman, yani bir hafta 10 gün içinde yerlere dökülüp gidiyor, telef oluyor. Biz de bunları ne yapacağız? Bakın bir leğen topladık zaten. Hanım göster. Bunları reçel yapacağız. Hep beraber siz de izleyeceksiniz. Şimdi birkaç tane daha burada kalmış. Onlardan da alalım sarı güllerimizden. Bunlar zaten görüyorsunuz. Eğer toplamazsanız zamanında yaprakları dökülüp gidiyor. Boşu boşuna telef oluyor. Hemen burada birkaç tane daha kaldı. Zamanın gelenlerden. Bunun içinde de arı var. Göster tekrar. Gördün mü?
<laughs> Uçtu.
Maalesef şu an için arıların balına engel oluyoruz. Vallahi çok da arı var.
Dikkat et de.
Bize bu kadar gül yeter diyoruz. Çünkü bir leğen oldu.
Gerisini arılara mı bıraktık?
Gerisini arılara bırakalım şimdilik. Onlar da özünü alsınlar. Ama şurada turunculardan çok hoşuma gitti. Gelir misin hanım? Bu güller de çok güzel ama daha yeni açıyorlar. Bunlardan almayacağım. Diğerlerinden zaten almıştık.
Bir tane al turuncu olsun ya.
Bir tane koyalım. Turuncudan var, koydum içine zaten.
Ortaya koy onu da.
Bak altta. Hadi ortada da bir tane turuncu olsun. Hepsinden var.
Bak.
Her çeşit gülümüz var, görüyorsunuz. Sarısı, pembesi, turuncusu, kırmızısı, beyazı hepsi var. Hadi buyurun şimdi reçel yapmaya geçelim. Arkadaşlar evet, güllerimizi topladık. Dediğim gibi bir leğen dolusu gülümüz var. Karışık yaptık. Eşim dedi ki bazı gül yaprakları sert olur, bazı gül yaprakları yumuşak olur. Yani bu sarı gülün yaprağı biraz daha sert, haşlarken ve kaynarken reçel kıvamına gelirken farklılık yaratır dedi. Şu an içindeki ısparta güllerini biz ayıracağız. Sadece onları ayrı bir şekilde reçel yapacağız. Diğer çeşit güllerimiz sertlik dereceleri aynı olduğu için biz başlamıştık yapraklarını ayırmaya. Şu an sadece ısparta güllerini yapacağız, bakalım Allah nasip ederse.
Gördüğünüz gibi Isparta gülleriyle diğer güllerimizi ayırdık. Bugünkü reçelimizi sadece ve sadece Isparta güllerinden yapacağız arkadaşlar. Çünkü Isparta gülünün yaprakları hem çok yağlı diğer güllere göre hem çok nazik. Bunun lezzetiyle diğer güllerimizin lezzeti bir olmadığını fark ettik. Reçel olma kıvamında da ikisinin farkı çok olacağı için bugün sadece Isparta güllerimizden reçel yapıyoruz. Hadi bismillah. Şimdi güllerimizin yapraklarını ayıklıyoruz. Az önce de belirttiğim gibi sadece Isparta güllerimizden reçel yapacağız bugün. Diğer gül çeşitlerimizi ayırdık. Şöyle söyleyeyim, güllerden kalan diğer tomurcuktur, yeşilliktir, yapraktır, bunları atmayacağız. Bunları kurutacağız. Ve bunları odamızın pencere kenarlarına falan koyduğumuzda evin kokusunu gerçekten değiştiriyor. Çok güzel bir koku veriyor. Güllerimizin yapraklarını ayırdık. Bayağı bir maşallah. Şöyle göstereyim. Büyük bir tepsi gül yaprağımız oldu. Şimdi bunları 2-3 defa yıkayacağız ve diğer aşamalarını beraber izleyeceğiz inşallah. Gül yapraklarımız gerçekten çok taze. Kendi gül ağaçlarımız zaten. Şu an balkondayım. Şöyle göstereyim. Bu gül zaten şu karşıdaki Isparta gülüydü. Güllerin çoğunu kestik. Burada daha diğer gül ağaçlarımız da var. Az önce videonun başında da anlatmıştım. Taze taze güller yerlere dökülüp telef olmadan bunları değerlendirelim istedik inşallah.
Evet, gül yapraklarımızı 3-4 defa yıkadım. Tertemiz oldu. Hani içinde böcek, toz vesaire kalmasın diye 3-4 defa yıkadım. Biraz sonra mayalama aşamasına geçeceğiz ve ondan sonra da şeker ile beraber kaynatacağız inşallah. Gül yapraklarımızı hazırlamıştık, bildiğiniz gibi yıkadık. Şimdi bir tavsiye üzerine kırmızı gülümüzden de kopardık. Reçele koyu kırmızı bir renk versin diye 5 tane de kırmızı gül yaprağı içine ilave ediyoruz. Ve şimdi mayalama aşamasına geçiyoruz inşallah. Mayalama için gerekli malzemelerimiz de Ayşe Hanım zaten limon tuzunu ezdi. Havanda dövdü. Limon tuzunu sepeliyoruz.
Bir çay kaşığı yetiyor zaten.
Bir çay kaşığı yetiyor. Tamam. Üzerine yaklaşık bizim gül yaprağımız tahminim 1,5 kilo kadar var herhalde. Bir 200 miligram, 250 gram diyebilirim. Toz şekeri sepeleyip hafiften hafiften bunları yoğuracağız. Yani gül yapraklarının özü aroması çıkana kadar elimizle hafif hafif, hamur yoğurur gibi değil tabi, bastıra bastıra. Hafiften mıncıklayarak böyle. Zaten biraz sonra bu yapraklar iyice küçülecek. Yani böyle bir nevi erime noktasına gelecek. 2 günde bunu bekleteceğiz serin bir ortamda. Biz bağ evindeyiz. Streçimiz yok, büyük buzdolabımız olmadığı için. Burası serin zaten. 2 gün serin ortamda bekleteceğiz bunu. Kalanı da atıyorum.
Bir de.
Evet, gördüğünüz gibi yavaş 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 Isparta gülü bildiğiniz gibi hem çok yağlıdır, kokusu da güzeldir.
Güzel kokmaya başladı.
Şu anki kokuyu anlatamam. Gerçekten ya buraları komple gül kokusu kapladı. Mühim olan bu kokunun, bu aromanın reçele de geçmesi. Onun için uğraşıyoruz. İnşallah güzel bir reçel elde edeceğiz. Dediğim gibi 2 gün bekleyeceği için bizim büyük buzdolabımız da yok. Şimdi cam kaseye alıyoruz bunu. Zaten o kadar büyük bir tepsi dolusu gül yaprağı bakın ne hale geldi. Şekeri ve limon tuzunu yedikten sonra küçücük bir kaseye girdi arkadaşlar. Şimdi Ayşe Hanım onu, bu su asıl çok önemli. Bütün aroması gül yapraklarının bu suyun içinde. Onu da içine alacağız. Sakın onu süzüp atmayın. Zaten asıl değer, asıl vitamin orada. Evet, koskoca tepsi bu kadar oldu.
Birileyen şey de gül yaprağı.
Evet. Bunu güzel bir poşetle beraber yarına kadar, pardon 2 gün bekleteceğiz. Daha sonraki aşamada da kaynatma ve şerbet verme aşamasına geleceğiz. Evet, tekrar beraberiz. Gül yaprakları 2 gün buzdolabında durdu. Zaten belli şu şekilde de. Bayağı aroması da çıkmış. Şimdi Ayşe Hanım şerbetiyle beraber reçel yapmaya devam ediyor. Hadi kolay gelsin, bereketli olsun inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir bardak su koyduk. Büyük bir bardak su, bir bardak da şekeri koyuyoruz.
Bunlar şimdi kaynayacak bu biraz.
Şimdi bu biraz kaynayacak.
Kaynayacak.
Ondan sonra
Kaynadıktan sonra da güllerimizi koyacağız kaynar suyun içine. Tekrar bir saat kadar da hepsi birlikte kaynayacak bunlar.
hadi bismillah. Şimdi gül yapraklarıyla beraber 10 dakika bu kaynayacak değil mi? Önce şekeri eritiyorsun.
Şerbetimiz eridi değil mi?
Hı hı.
Şimdi gül yapraklarını ilave ediyoruz. Suyundan ayırdık. Suyunu tekrar sonra ilave edeceğiz içine.
Biraz bundan bir kaynayacak.
Evet, yani biraz haşlanmış olacak gül yaprakları değil mi?
Evet.
Tamam, ilave edelim. Hadi bismillah.
Tam oldu ya. İyiydi ya. Baba iyiydi, iyiydi.
Bir 10 dakika kadar bu yapraklar haşlandıktan sonra tekrar suyunu ve şekerini ilave edeceğiz.
Ye, ye, bir o yana bir o yana,
Limon tuzu atacak mıydık buna?
Evet.
bir o yana,
Şimdi atacağım onu da.
Tamam.
bir o yana.
Arkadaşlar şimdi rengi değişmeye başladı kaynadıkça.
Evet.
Bak rengi değişiyor.
Az önce bembeyazdı.
Hı hı.
Şimdi şerbetine bile rengi çıkıyor.
Şimdi değişiyor.
Anne bir bakayım.
Tamamen biraz sonra ilave edeceğimiz şekerden sonra ve limon tuzundan sonra renk koyulaşacak değil mi?
Evet. Bir dakika anneciğim.
Ya.
Şimdi gül yapraklarını tekrar ayırıyoruz. Doğru mu?
Evet. Şu an bunları çıkartıyoruz artık içinden.
Şerbeti hazır ettikten sonra tekrar ilave edeceğiz.
Evet.
Haşlandı. Kıvamına baktın.
Evet.
Yumuşacık. Bizim gül yaprağımız çok olduğu için tencereyi büyüttük. Bayağı bir reçel çıkacak. Rengi nasıl çıktı görebiliyorsunuzdur herhalde. Süzdük bu haşladığımız yaprakları.
Bir kaşık limon.
Şimdi son aşama. Bir kaşık limon tuzunu attık. Şimdi şeker ilavesi ve yaprakları en son tekrar ilave edeceğiz. Artık kıvamına gelene kadar da kısık ateşte kaynatacağız. Hadi bereketli olsun.
O çok güzel ya.
Bunun suyunu da ilave edeceğiz. Çoğaltacağız çünkü biraz. Çünkü gül yaprağımız dediğim gibi çok.
Bebek var da orada.
Şerbet gerçekten çok güzel oldu. Bakın rengi görebiliyor musunuz? İçine birkaç tane kırmızı gül atmıştık kendi bahçemizden. Şimdi az önce haşladığımız gül yapraklarımızı tekrar ilave ediyoruz inşallah.
Kokusu da çok güzel Ayşe Hanım.
Evet. Bereketli, afiyetle yiyelim.
Afiyet olsun inşallah.
Sağlıklı.
İzleyen arkadaşlarımıza da faydalı bir video olduysa ne mutlu bize. Şimdi bu biraz daha koyulaşana kadar bu sefer yapraklarla beraber
Babacığım.
Evet.
kaynatacağız.
Baba.
Efendim kızım.
Bak burada.
Acıdı mı? Babam benim, öpeyim geçsin. Tamam bir tane. Son halini, kıvamını göstereceğiz biraz sonra. Maşallah reçelimiz oldu. Bayağı rengi de koyulaştı. Şerbeti de koyulaştı. Yaklaşık bir saattir kaynıyor. Kıvamı tamam. Değil mi Ayşe Hanım?
Evet, oldu artık.
Artık
Soğuyunca da kavanozlara doldurup afiyetle yiyeceğiz.
ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bereketli olsun inşallah. İzleyen
Ben yapacağım Efe'ne.
arkadaşlarımıza faydalı olduysa ne mutlu.
Efe yapacağım Efe. Ver.
Ne babacığım? Ne yaptık biz? Reçel yaptık değil mi? Dur Melek bir dakika. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.